Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizler artık arkadaşlar artık YouTube kanalıma video gelmeyecek. Bitti. E, arkadaşlar artık yani gelecekte çok böyle sıklıkla video atmayacağım. Zaten fark bakın bir ay boyunca video atmamışım. Sonra bir ay daha atmamışım. Bak son dönemlerde sadece bak sadece şu Roblox'e şu Valorant montaj video Valla şey işte Roblox eklendiğim videosunu Bak şu mouse'un olduğu yerden Sol tarafında Azıcık daha aktif olmaya başladım Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın Şöyle videolarıma bakalım hatta Kaç ay önce yapmışım Bak bir ay aralıkla yapmışım bütün videoları Bak işte bu 5 ayda çok fazla sıklaşmış 5 ay önce Ama işte arkadaşlar artık yapacak bir şey yok Yani Bir de arkadaşlar bir duyurum daha var onu da sıradaki videomda yayınlayacağım. Neyse arkadaşlar artık çok fazla video gelmeyecek kanalıma. Kanalın bir de konsepti değişiyor artık. Hani böyle oyun falan çekiyoruz da yine oyun falan çekeceğiz de. Ben yani daha ağırlıklı bir şey vereceğim. Onu da bir dahaki açacağım videoyu söyleyeceğim. Hoşçakalın. Bay bay.